Merhaba, KuyumcuPOS Stüdyo'ya hoş geldiniz. Bu videoda açık bankacılık ve satış ekranları üzerinden gelen verilerin uygulama içinde nasıl görüntülendiğini adım adım anlatacağım. Ekranın sol üst köşesindeki üç çizgi simgesine tıklayarak ana menüye giriş yapıyoruz. Açılan menüden veriler başlığını açtığımızda açık bankacılık ve satış olmak üzere iki alt seçenek karşımıza çıkıyor. Açık bankacılık, bankalardan gelen finansal verileri uygulama üzerinde görüntülememizi sağlar. Açık bankacılık seçeneğine tıkladığımızda bankamızdan gelen ödeme hareketlerini detaylı olarak görebiliriz. Ancak şu an için uygulamamıza açık bankacılık sistemi bağlı olmadığı için bu alanda herhangi bir veri görüntülenmemektedir. Açık bankacılık eğitim videosunda bu alanın nasıl gözüktüğünü sizlere detaylı şekilde göstereceğim. Satış seçeneğine tıklayarak satış verilerini incelemeye devam ediyoruz. Satış ekranında sistem üzerinden gerçekleştirdiğimiz tüm satışlar listelenir. Şu anda uygulamamızda herhangi bir satış kaydı bulunmadığı için bu ekranda bir bilgi görünmemektedir. Yeni bir satış işlemi gerçekleştiğinde burada ilgili satış verileri otomatik olarak görüntülenecektir. Satış eğitim videosunda bir satış işlemi gerçekleştirdikten sonra bu alanın nasıl gözüktüğünü sizlere göstereceğim. Sorularınız olursa bizimle iletişime geçebilirsiniz. İyi kullanımlar.